Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bildiğiniz üzere yılbaşı, yani bugün 31 Aralık. Ben de bugün için özel bir video çekmek istedim. Yani ben genellikle uzun video çekmem. Bu arada sesime bir şey oldu. <clears throat> Evet arkadaşlar, ben bugün aslında bunu bir videodan esinlendim ama kanalın adını hatırlayamıyorum. Görmüştüm. Bulursam zaten CR vereceğim. Noel anne olup hediye dağıtacağım. O zaman hemen başlayalım. Yüzüm bu. Yaşlandık. Noel annenin saçı nasıldı ya? Neyse şimdilik saçımı bir yapacağım. <clears throat> Noel anne hangi üstü giyer? <laughs> Şimdi onu bulmam lazım. Bu var ama bu yılbaşı ağacı kostümü. Bu var. Bu güzel aslında. Bir aslında kırmızı bir etek lazım. Şu olabilir. Ama bu üstü uyumlu olması gerek. Aa, bir dakika bir dakika. Aa, onu giyerim. Bu kostümü giyeyim. Vallahi çok güzel oldu. 2025 şapkamı da takayım. Kırmızı şapka bir tek çünkü o var. Diğeri yeşil. Öyle. Ayağına da patenli giyeyim mi ya? Bir bakayım. Ay bunu giydim yanlışlıkla. Patenini bulursam patenini giyeceğim. Pateni nerede ya? Heh, burada. Giyeyim ama sakız çiğnemeyeceğim. Böyle bence oldu, benzedi yani. Buradan da <laughs> tamam, şimdi bu arada arkadaşlar çok değerli petler veremeyeceğim. Çünkü şu an ben bir ara gerçekten beynimi kullanmadığım için kazıklanmıştım ve bu petleri geri almaya çalıştığım için. Body oyuncak ayı verebilirim. Birinci kişiye body oyuncak ayı vereyim. Takas dünyasına gideceğim ve gözüme ilk çarpan kişiye hediyesini vereceğim. Çok pro birisi de olmayacak yani. Daha çok küçük seviyelere vermeye çalışacağım. Buna vereyim Baby Cakes'e. Takasımı kabul et. Merhaba diyeyim. Merhaba. Evet, hediyesini vereceğim. Yaygın istiyorum. Bekliyorum. Ve hediyesini... Aa, niye çıktı? Neden? Neden diyorum? Neden? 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 Sana bir hediyem var diyorum ama ver işte. Sevmedin mi? Onaylıyorum.
Heh. Reddetme. Heh. Verdik birinci hediyemizi. Ya şu an çok kötü görünüyorum. Tamam, şimdi ikinci hediyemizi teslim edelim. Bir sürü body altın gorilim var. Onlardan birini mi versem? Arkadaşlar bu arada bir video gördüm demiştim. Videoyu gördüm ama izlemedim ama başlığını falan, kapak fotoğrafını falan gördüm yani. Bulmaya çalışıyorum. Aa, Papi vereyim ona. Papi. Tamam. Sweet Days'e vereyim bir tane de. Şu an hareket etmiyor. Büyük ihtimalle birisiyle takas yapıyor. Sweet Days. Gitti. Güneşe vereyim o zaman. Ama bir dakika. <clears throat> Tamam. O da yerinde duruyor. Neden herkes takas yapıyor? Aha, birisi geldi Luna diye. Buna vereyim. Luna. Ay merhaba. Merhaba. Sana bir hediyem var dedim. Ay dur, bu değil, bu değil. Bu değil arkadaşlar. Bir dakika. Neredeydi o? Dostum Leopardo. Yaygın. Dostum Leopardo vereceğim. Kararımı değiştirdim. Evet, o zaman sıra dışı isteyeyim. Sıra herhangi diyeyim. Herhangi. İstediğini ver diyorum. Tamam. Ama Shiba Inu değerli. Herhalde o sadece değerli pet biriktirdiği için. Ben de çünkü bir yedek hesaplarımda hep öyle yapıyorum. Öyle veremedi. Tamam. Sıradaki hediyemiz bu sefer Papi yapacağım. Shiba. Arkadaşlar petlerimin adının bazılarının adının neden Uvu olduğunu sorgulamayın lütfen. Çünkü bir zamanlar <laughs> öyle koyuyordum. Şunu vereyim, Ebrar'a vereyim. Ebrar. Heh. Ay merhaba, ay merhaba, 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 merhaba. Mutlu yıllar. Sana bir hediyem var. Şimdi ne verelim? Kol gibi köpeği herhangi. Logo'nun üstüne ya teşekkürler yazmış. Tabii ona geldiğinde değişecek adı. Evet bu. Sıradakine ne vereyim? Bakalım bakalım. Mavi karga verebilirim ama onu seviyorum. Bir bakalım. Böyle çok büyük hediyeler veremiyorum. Vanilya ayıcık vereyim. İyi olur. Birisi benimle dans etmek ister misin diyor. Adaya vereyim. Adaya bakayım. Aa, tatlı. Dakika, takas attım şu an. Yaşlı ne? Ho ho ho. Ho ho ho. <laughs> Oha, ne oluyor? Bu ne?
Buna vereyim MX'e. Verdiklerime bir daha vermeyeceğim bu arada. Herkese tek bir tane. Hadi ya, kim kabul ediyor? Yağmur'a vereyim. Takas attım, bakalım kabul edecek mi? Yağmur. Kabul etmiyor. Ay konuşamıyorum, kabul etmiyor. Kira diye birisi geldi. Bunu atayım bari takas. Attım. Hı. Ay nerede ya? Merhaba. Mutlu yıllar. Sana bir hediyem var. Bir dakika. Şu an iki kişi arasında kaldım. Bir dakika. Aa, tablette ben şeylere girebiliyordum değil mi? Vanilya ayıcık yaygın. Evet. Teslim ettik. Ama benim yanımda hala vanilya ayıcık var. Çünkü bir tane daha var. Body altın goril vereyim bir tane. Başka ne versem? Bilmiyorum ne vereceğim başka. Bir de mavi karga vereyim. Arkadaşlık isteği atıyor ama bir dakika. Merhaba diyor. Ay merhaba, mutlu yıllar. Takas atıyor. Ne oluyor? Ne oldu? Merhaba. Mutlu yıllar. Hediye mi istiyor benden? Yok, bir tane verdim ama olmaz, üzgünüm. Üzgünüm, daha fazla veremem. Herkese bir tane hediye var. Üzgünüm diyeceğim. Arkadaşlar daha fazla hediye isteyenlere vermeyeceğim bu arada. Yani bir taneyle de yetinsinler ama. Merhaba. Mutlu yıllar. Evet, mutlu yıllar. <laughs> Sana da mutlu yıllar. İki hediyemiz daha var çünkü. Ne oldu? Neden öyle durdu? Hediye mi istiyor? Hediye veremem, veremem. Hangi sadık dostu istiyorsun? Ben çıkacağım, bari sözünü bölmeyeyim dedim. Gitmem gerek çünkü. Dur Zeynep'e vereyim bir de. Daha hediye isteyenlere yok. Shiba Inu diyor. Ya bir... Ha, ben o zaman o peti vermeyecektim. <laughs> E madem yaygını vardı niye Shiba Inu verdi bana? Onu anlamadım yani. Neyse devam edelim.
Şimdi Şam'a verebilirim. Ya da dur Lisa'ya vereyim, sonra Şam'a vereyim. Bekleyelim. Şam'a vereyim o zaman. Şam. Kabul etmedi. Lisa. Dur birazcık ho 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 yapayım. Da anlasınlar. Ay of. Tavşan diyor. Şu Lisa'ya bir takas atacağım. Merhaba. Ne oldu? Ya neden kaçıyorsun ya? Hediye verecektim neyse. Huysuz'a vereyim o zaman. Kulipo takas attı, tamam. Ay yalan çık. Ya neden herkes takastan çıkıyor? Şuna takas atayım. Ya da huysuzmuş. Şunu atayım. Body yıldız cat hediyemi. Merhaba. Verelim hemen hediyesini. Ya da body altın goril vermiyorum. O çok küçük bir hediye olur. Mavi karga vereyim. Diğerini sonra belirleyeceğim. Evet. Ve teslim ettim. Şimdi bakalım başka ne verebiliriz. Çünkü body altın goril gerçekten çok küçük bir hediye olur. Ondan dolayı farklı bir şey seçeceğim. Aa, ben minik yaban mersini buna izin vermiş miydim? Jelibonlarım azalmış çünkü benim. Hı. Arkadaşlar son bir tane daha hediye vereceğim. O ne olsun diye seçiyorum. Bir tane daha puppy vereyim. O da bana takas attı. Dur şunu onu şu yüze atayım. Sesin çok güzel mi? Sesimi nereden biliyor? Sesimi nereden biliyor ya? Mutlu yıllar. Bir dakika.
Noel'in tadını çıkar deyip gidiyorum. Ay. Aslında diğerlerinde de Noel'in tadını çıkar diyebilirdim de o şeyi bilmiyorum. Bilmiyordum. Bir daha dünyada yaşayacağım ve sonuncu kişiye korgi köpeği vereceğim. Papi zaten bineğini ben saklarım. Oo, burası çok az kişiliymiş ya. Bunlar ne yapıyor burada? Kime versem seçeceğim bir dakika. Taneme vereyim. Tanem gidiyor. Tanem. Gitmedi. Gitmedi. Takas. Aa, Lara attı. O zaman ona merhaba diyelim. Valla kız şu an bence hiç beklemediği bir şey. Ben de benim de ne yaptığımı anlamadı o. Bu arada kahverengi kedi seviyorum. Evet arkadaşlar, sonuncu hediyemi de teslim ettim. Bakalım başka verecek bir şey. Hı. Pandalar olmaz ama pandalar benim için çok özel. Pandaları seviyorum. CapCut'tan bildirim geliyor. Rica ederim diyelim, cevapsız bırakmayalım. Rica. Noel'in tadını neyse şu an yemedim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ben hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.